Akif Beki, Karar Gazetesi. Allah ezan bayrakla alakası ne? Yavan, yüzeysel kullanıma dönük hamaset için eskiden Vatan Millet Sakarya edebiyatı denirdi. Epeydir lillahlı billahlı mesajlar tercih ediliyor. Tarihten örneğini yazmıştım. Çöküş dönemi Abbasi halifeleri unvanlarında kullanmaya başlamıştı. Sedat Pekerzedelerden Korkmaz Karaca'nın istifa notunda bu değişim gözünüze çarpmıştır. Allah yar ve yardımcımız olsun diye bitiyordu. Karaca, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu'yla AK Parti MKYK üyesi ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısıydı. Tüm görevlerinden istifa ettiğini açıkladı. Tabii bu jargon her ağızda bir durmuyor. Berat Albayrak'tan Hazine ve Maliye Bakanlığı'na benzer bir mesajla veda etmişti. Cenab-ı Allah sonumuzu hayır eylesin şeklindeydi. Bazı ağızlara yakışan bazılarına yakışmıyor işte. Çiftlik Bank skandalının Tosuncuk lakaplı kahramanını hatırlayın. Kurduğu saadet zinciri aksamaya başlayıp söğüşlenenler işkillenince basma kalıp bir propagandayla yatıştırmaya çalışmıştı. İşlerin bozulmasını lider ülkemiz Türkiye üstünde oynanan emperyalist oyunlara dayandırıyordu. Güya Çiftlik Bank'ta Kudüs'ü savunduğunu, biz dünyadan büyüğüz diyen Beşli'nin tezgahını devirdiği için hedef seçilmişti. Çiftlik Bank'ın millet için, dava için yaptığı yatırımlara Siyonistler saldırıyor, CIA operasyon çekiyordu. Belediye seçimlerini kendisi ve partisi kaybederse Mekke'nin, Kudüs'ün düşeceğini, ümmetin kaybedeceğini söyleyen AK Parti adayından esinlenmiş olmalıydı. Tosuncuk bununla oy toplayabiliyorsa niye para da toplamasın diye düşündü ki kopyaladı. Fakat dediğim gibi taklitçinin ağzında bir başka sırıtıyor. Sıkışan, karışık işler üstünde yakalananlar sıyrılmak için aynı klişelere başvurunca karikatürleşiyor haliyle. Olur olmaz durumlarda arkasına saklananlar ezan susmaz, bayrak inmez sloganını da böyle yıpratmadı mı? Kirli, alengirli işleri örtmek için ortak değer ve sembollerimizin kötüye kullanılması çoktandır karikatür malzemesi haline geldi. Cafer yine altını kirletti demek, koş bez getir esprilerine dahi konu oluyor, suyu çıktı yani. Hayret ki siyasetçileri alıkoymuyor yine de. Artık çözüldü, işe yaramıyor, kötü de gösteriliyor diye istismarı bırakmıyorlar. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta'ya bir pazarcı kadın, sizden pazarcı memnun değil, kimse memnun değil demişti. Şahin'in bu tepkiyi savuşturma biçimine hala şaşıyorum. Başka bir söylemle ikna edemese bile şikayetini dikkate aldığını hissettirebilirdi. Oysa şu minvalde bir ajitasyonla bastırmaya kalktı. Bu vatan, bu toprak şehitlerle elde edildi. Bu vatanı, bu toprakları şehitlerimizin kanıyla aldıysak eğer, bu vatanı, bu toprağı öyle kolay kolay kimseye teslim etmeyeceğiz.
Halinden şikayet eden dış güçtü, işgal kuvvetiydi sanki. Her gün daha beter kriminal ilişkiler ortaya dökülüyor. Muhalefet bu iddiaların üstüne gitmek ve işlenmiş suçlarla mücadele etmek için ne beklendiğini soruyor. İçişleri Bakanı Soylu'ysa evirip çevirip her gün LGBT'ye getiriyor lafı, ABD ile AB bizi LGBT yapacak diyor, başka bir şey demiyor. Havaya bakıp ıslık çalmaktan başka bir etki uyandırmıyor. Dini, milli duyguları ajite ederek atlatılacak, geçiştirilecek gibi de değil. Kimse söylemiyor mu? Gorbaçov nefretine inat, Özkök'ün dönekliğe övgüsü. Sovyetleri bitirdi, yıktı, yok etti diye Gorbaçov'un ardından saydıranlar tek tük de olsa çıkıyor. 91 yaşında ölen Gorbaçov, Sosyalist Sovyetlerin son lideriydi. 1991'deki istifasıyla Sovyetlerin ve Soğuk Savaş'ın sonunu ilan etmişti. Ama o sonu 1987'de Rus devriminin 70. yıl dönümü konuşmasında hazırlamıştı. Glasnost, şeffaflık ve Perestroika yeniden yapılanma reformlarını dünyaya duyurduğunda, kapalı rejimi dünyaya, değişime ve çözülmeye açan tarihi bir konuşmaydı. Kızıl Meydan'da Gorbaçov'u canlı dinleyenler arasında o gün Türkiye'den 3 gazeteci de vardı. Rahmetli Birant, Ertuğrul Özkök ve Cengiz Çandar. Özkök, Gorbaçov'un ölüm haberini eşi Tansu Hanım'dan alınca geçmişe gitti. O günü kendi gözleriyle ve Çandar'ın tanıklığıyla tekrar kaleme aldı. Tansu'ya mektuplar diye çeşitli platformlarda paylaştı yine yazısını. Sadece büyük bir keyifle okumadım. Cesaretine de bir kez daha hayran kaldım. Hayır, eşinden evdeki nöbetçi sosyalist olarak bahsetmesi beni endişelendirmedi. Tansu Hanım bu eski tüfek hallerine takılmıyordur artık. Fakat komünist hayallerini yıktığı için Gorbaçov'a kızgınlığı hala geçmeyenlerden çekinmemesi cesurcaydı. Unutmayalım ki Gorbaçov 1995'te geldiği ODTÜ'de taş ve yumurta yağmuruyla karşılanmıştı. Hatta Kızıl Bayraklı Lenin posterli protestocuları görünce şaşkınlık içinde sizde hala komünist mi var dediği manşet olmuştu. Özkök'ün Gorbaçov'u sevgi ve övgüyle anması bu yüzden cesaret isterdi. Özellikle de T24'te Upper Cihangir'den düzeyli magazin yazan Tuğrul Er Yılmaz'ın gözleri üstündeydi. Kendisine anarko-Marksist diyen Er Yılmaz hem eskimez tüfeklerden hem de Gonzo gazetecilikte Özkök'e rakip çıktığı yetmezmiş gibi onu iğneleme fırsatlarını da hiç kaçırmıyor. Özkök bu rahat durur mu? Geçenlerde bir döneklik testi yazdı. Gönlüm Nurhak'ta, bedenin Upper Cihangir'de kategorisi Er Yılmaz'a gönderme gibi geldi bana.
Upper Cihangir kafelerinin tadını almışsın. Ruhi Su'dan Rolling Stones'a dönmüşsün. Değişim başlamış. Bir, bilemedin iki adım sonrası tam döneklik. Yoldan çıkman yakındır diye kaşıyor, kaşınıyordum. Ağır tahrik de söz konusu. Gonzo Tuğrul'un kendisine bile acımasız muzipliğinden Özkök mü kurtulacaktı? Merak işte. Yoksa beni ne ilgilendirir? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.